Kuruluş Osman 5. Bölüm 1. Fragmanı, daha ilk saniyelerde izleyiciyi yoğun bir gerilimin içine çeken sahnelerle açılıyor. Osman Bey'in Bala Hatun'u Yannis'in elinden kurtarma çabası hem duygusal hem de aksiyon açısından fragmanın ana eksenini oluşturuyor, ancak Bala'nın zehirlenmiş olması ve panzehrin tamamen Yannis'in kontrolünde bulunması, olayların aciliyetini iki kat artırıyor. Osman'ın çaresiz ama kararlı bakışları, Bala'nın zayıflayan haliyle birleşince izleyiciye büyük bir endişe duygusu geçiyor. Bir yandan Osman'ın zamanla yarıştığı bu süreç devam ederken, diğer yandan obada dengeleri değiştirebilecek en kritik sahne olan Osman ile Dündar Bey'in yüzleşmesi fragmanın dramatik ağırlığını üstleniyor. İki tarafın gözlerindeki öfke, geçmişten gelen güvensizlik ve güç mücadelesi, yaklaşan büyük iç çatışmanın habercisi niteliğinde. Fragmanın teknik yapısı da dikkat çekici, hızlı kurgu, keskin geçişler, yakın plan yüz ifadeleri ve sert ritimli müzik, hem aksiyonun hızını artırıyor hem de duygusal sahneleri yoğunlaştırıyor. Bala'nın hayatta kalıp kalmayacağı, Osman'ın Panzehre ulaşmak için nasıl bir risk alacağı ve Dündar ile arasındaki gerilimin obanın geleceğine nasıl yön vereceği fragmanı izleyen herkesi bir sonraki bölüm için merak içinde bırakıyor. Bu nedenle fragman, hem hikaye hem atmosfer hem de gerilim bakımından sezonun en güçlü hazırlık anlarından birini sunuyor. Tire tire tire.